Sevgili Tavusger Sevdadır sayfasının takipçileri. Burası Erzurum ilinin Olur ilçesinin Kivi Mahallesi, yani eski ismiyle Kivi Köyü, yeni ismiyle Yıldızkaya Köyü. Buradaki ünlü Kivi Mağarası'nı sizler için ziyaret ediyoruz. Birazdan giriş kapısına varacağız.
Elliysen fazla durma burada.
Evet.
Erzurum Kivi Mağarası girişi.
Evet. Sonunda giriş kapısına geldik.
Orada değil, burada. Gel gel.
Evet. Buzdolabının derin dondurucu kısmından
Gel Adem abi gel.
üfler ya, aynı o şekilde bir soğuk rüzgar dışarıya çıkıyor.
Bir de hastalanmayak buraya gireceğiz diye.
Evet.
He?
Birazdan içeriye gireceğiz.
Azıcık daha durak da dur.
Terimiz soğuduktan sonra tabii içerisi çok soğuk.
Gel gel. Havanın güzelliğine bak gel gel.
He?
Evet.
Havanın güzelliğine bak. Gelin bir şey olmaz ya.
Bizi izlemeye devam edin efendim.
Ya azıcık dur dur. Diyor ki.
Oh! Oh!
<laughs> Kimse yok mu?
Bu hiçbir şey göstermiyor burada.
Yankıya bak. Yavaş dikkat et. Bu tarafı yaş yerle basma. Şuradan in, şuradan, şuradan bak.
Eşlere bakalım. Taş oynadı.
Bak bana bak bana. Şuradan in.
Lan burada aha aynı.
Hı? Sarkıklar.
Yok yok, burada toz toprak burası. Ama
Burada sarkık olan yer değil mi?
bir yere düşersek bir daha çıkamayız ha.
Vallahi.
Bundan nasıl gideceğiz? Gelme öbür tarafta.
He?
Bundan iniş yok.
Yok mu?
Bundan iniş yok, öbür tarafta.
Buradan da yok.
Bak bir şeyin şeyi var ha. Çenesini getirmiş bir şeyin yapar.
Oo, dur.
Keçi çanesi işte.
Oo. Büyük bir ihtimalle yabani keçi yakalanmış. Burada yenmiş yabani hayvanlar tarafından.
Ulan.
Bir telefonun ışığını yakın mı?
Yok baba gidiyor da. Baksana.
Bakalım.
O ışık iyi de.
Bizim geldiğimiz yer daha bu gözüküyor.
Ucu bucağı yok ama.
Yok. Şuraya bak.
Gideceğiz mi birazdan?
Yok ya fazla gitmiyor. Bunlar kenar kendiliğinden kırıldı.
Kırmış da olabilirler.
Oo, ne güzel ha. Ateşte onu götür.
Mum yakmış birisi.
Şuraya. Yukarıdan düşmüş sarkık. Evet.
Dikkat edin. Fazla kenara yaklaşmayın.
Mağaranın sonuna yaklaştık.
Şuraya bir kıçımı dayayayım.
Burada
Dikkat edin arkanıza önünüze.
en ilginç sarkıt değil bu dikik, evet.
Milattan önce 3000 yılında yazılmış bir yazıyı keşfettik.
Sarkık. Heh, yukarıya tutsana Cevhettin.
Biraz geriye gel de baba, şuraya gel. Şuraya gel. Heh.
Yukarıya tut. Dur, yaklaştırayım.
Oğlum
Evet, onlar da
şöyle al.
Ya bu oluşumunu tamamlayamamış.
kaybettim.
Şeydeki
Kaçırma, kaçırma ki çekeyim.
Gümüşhane'deki bildiğin şey
Ha,
Sen şeyi takip et.
bu.
tamam, şurada tut.
Kolon gibi kalın. Buradan kalan inmiş
Sen takip et lambanı.
Şunlar dikikler, evet.
yukarıdan.
Evet, oradan damlayan sular buradaki
Bunun bir 1000 yıla daha ihtiyacı var oluşması için
Neyin?
evet dikik
bunun.
Ne için?
Ya Gümüşhane'dekinde böyle bildiğin şey var, kolon var yukarı doğru.
güzel bir şekil oluşturmuş.
Su damlaya damlaya.
Üstüne de Yıldızkaya Köyü'nün ismi yazılı.
Bunlar çok yeni gibi.
Kırayım mı?
Yok. Tamam.
Yok değil mi bir şey?
Yok yok. Buradan aşağısı yok mu? Buralar kaygandır bak ha.
Evet.
Şurada bir su gözüküyor herhalde. Su mu var?
Nerede?
Parlıyor bir şey değil.
Yok.
Dur bir dakika.
Ama orada delik görünüyor. Oradan gidiyor da şey. He?
Belki gider altı da bulamazsın yani.
Ya ne kadar gidiyor.
Ha bitti bura işte bu kadar.
Dibe doğru varsa bilmiyorum.
Orada ne var?
Ona bakayım da yok yani. Orada şurası son bak.
Asıl mağaranın şeyi burası ama bak. Bu sarkık dikik.
Mağaraya baksana.
Öbür taraf hep taş.
Bak bak bak. Şu güzelliğe bak. Abi burayı var ya tavandan ışıklandırmalar lazım.
Kıracaksan şunu kır. Dayı oralar kayar bak. Gitme.
Baba valla fotoğraf uğruna gitti deriz ondan sonra.
Ama alırsın.
Dur şunları yakından çekeceğim.
Tamam kayıyor diyorum.
Islah abi.
Dikkat et bak şu taş şuraya düşersin baba. Bak bastığı yere bak Allah'ını seversen.
Oo. Sevgililer burada bak, sevgililer yan yana.
Baba azıcık adımını sağa atsana şöyle. Azıcık sağında dursana.
Şurada peri bacası, peri bacasına benziyor.
Dur bekle ben de geleyim. Bekle.
Ama şunların güzelliğine bir bakın.
Aşağı yedik.
Çıra var burada. Çakmak var mı çakmak?
Dur geliyor.
Çıra yakmışlar çıra. Oo, ne güzel çıra var. Evet.
Ha, ateş yakmışlar abi.
Çırayla gezmişler vatandaşlar.
Işık olsun diye.
Ama buralar çok fena ya.
Şuraya tutsana.
Şuralar yak da şey yapar. Resim çekek.
Çakmak var mı?
Yakacağım. <clears throat> Çok dikkat edin, çok kaygan.
Su dedikleri şu işte, bu kadar.
Nemli bu biraz zor yani.
Şuna tutsana bir, şurada bir şey, aha, devasa bir şey var. Evet.
Ben uzaktan izleyeceğim bunları.
Işık hani gözükmüyordu? Bak ışık gözüküyor. Tabii.
Az bir şey anam da şunu ya. Az bir şey gözüküyor.
Ulan demin gözükmüyordu.
Nasıl olsa babam karanlıkta beni göremez biz kardeşim.
Onun ateş hiçbir işe yaramadı.
Mağara adamları ışık yakıyor. Çıra. Hey! İnternet çekiyor mu?
Hı?
<laughs> Dünyayla bağlantımız koptu.
Telefon çekiyor. Telefon çekiyor mu lan internetin? Su akanlar çok farklı ya şey renk olarak.
Burayı ilk kim keşfetti ki acaba? Hı?
Hiç bilmiyorum.
Sabaha donarsın.
Dur şimdi su damlayacak bak.
Evet, anladım.
Suyun tadı nasıl acaba?
Tuzlu.
Hı?
Tuzludur.
Baktın mı?
Tuz abi bunlar. Tuz oluşumu. Bak tadına oradaki suyun.
Ya.
Değil mi? <clears throat> Hadi gidelim. Karşıdan geldik işte.
Böyle değildi.
<laughs> Burada değil. Ateşimizi yaktık gidiyoruz.
Evet.
Dilek tuttunuz mu?
İz bıraktık orada.
He? Dilek tuttunuz mu?
Mağaradaki gezimizi
Baba soluna dikkat et. Gezimiz diyorum da.
bitirdik. Yavaştan çıkışa doğru gidiyoruz ama çıkış kayboldu. <laughs>
Gel gel.
Çıkış kayboldu. İnşallah buluruz. Şeyi bu taraf mı?
Flaşın yok mu senin?
Geriye niye alamadı?
Baba biraz geri gelir misin? Bir adım geri gel, öyle kapatayım. Bir adım geri gel.
Daha var iki adım.
Ya çok öndesin. Bir geri gel.
Kapat kapat sen kapat.
Bir geri gel.
Bundan şöyle.
Yavaş yürü yavaş.
Yavaş uçuyor.
Keçiler taş uçuruyor. <laughs>
Valla o videoyu internete yüklersen sesleri sil lütfen.
Keçiler biraz büyük ama.
Sonra <laughs> Mikail'in damat iyi tırsmış derler.
Ama biraz daha çıkacak sanki yukarı.
Ha?
Biraz daha yukarı çıkacak sanki.
Işık gözüküyor bak orada.
Bastığın yere dikkat et, bastığın yere. Kayalar bir anda tepemizin içine kaydı ya. Oynuyor, gördün mü? Bir tanesinin dengesini bozarsan hepsi aşağı iner. Mübarek adam. İşin gücün video ya.
Korkma, korkma.
İnecek geriye doğru.
Korkma. Bunlar beton gibi. Geldik bak.
Sen buradan taş alıyorsun değil mi biz?
Taşı yukarıdan aldık. Bu videoyu tutturamam. Uçamıyorum.
Buradan çıktığınıza emin misiniz siz?
Vallahi bilmiyorum, çıktı mı?
Az kaldı az. Evet, Tavusger Sevdadir'in değerli takipçileri, Kivi mağarasında gezimiz sona erdi. Yaklaşık 15 gün sonra sayfamızdan takip edebilirsiniz. İyi seyirler efendim.